Çocuklar, herkese merhaba. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz bakalım? İyi bayramlar sizlere. Bakın, Asil'e böyle bir oyuncak almıştık. Bunu Asil daha önce bir arkadaşında gördü ve istedi. Biz de babasıyla gördüğümüzde onu aldık. Bununla biraz oynadı. Şu kenarlarındaki yüzgecinden birini maalesef kopardı yanlışlıkla. Size şunun içini göstereceğim. Bakın, böyle sıktıkça bunun içinde su maymuncukları var. Elleyince böyle elinize çok hoş bir his veriyor. Çok güzel bir oyuncak. Asil bununla farklı farklı şekillerle oynuyor. Hadi görelim bakalım Asil nasıl oynuyormuş.
Arkadaşlar babam bu oyuncağını yeni bakın ne yapıyor.
Oo. Bu nasıl bir oyun Asil?
Güzel bir oyun değil mi?
Düşecek mi? Neymiş o? Şöyle gösterelim.
Ay gösterme.
<laughs> O bir yunus balığı. Ne zaman düşecek peki?
Biraz sonra düşebilir.
Bakalım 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 bakalım. Yapıştı. Ya düşmezse Asil? Ya düşmezse oğlum düşecek mi?
Düşecek biraz. Ha.
Aa, hareket etmeye başladı.
Evet.
Ve sallan sallan. Hop!
Bak.
Düştü. <laughs> Evet, sen demiştin.
Ben dedim mi?
Of! Nasıl atmak bu be? İnanamıyorum. Nerede? Hala yukarıda. Sallan sallan Yunus balığı.
Sen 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 sen.
Hop. <laughs> Geldi. Oy. <laughs> Yapıştı gene. Aa.
Ama ben
Bakıyorum.
dışarıdan
Oy. Yakalayabilir misin peki sence?
yok.
Hani tavana yapışıyor ya, düştüğü zaman alttan yakalayabilir misin?
Yok yakalayamam hiç.
Hmm. Ops. Daha olmuyor galiba. Aa, oluyormuş. <laughs>
Kaçtım gördün.
Gördüm anneciğim. Hop. <laughs> Yine düştü. Allah. Bu oyunca, bu oyunu sen kendin mi buldun?
Ne?
Bu oyunu sen kendin mi buldun?
Evet.
Hmm, eğlenceli bir oyun. Oha! <laughs> Bana geldi Yunus balığı yahu. Allah.
Hayır.
Burada burada. Hadi tekrar. Bir güçlü at ama gücün bitti galiba.
Yok.
O zaman onun yapışkanlığı azalmış olabilir mi?
Yok, hata da.
Azalmadı peki. O zaman gücün mü zayıfladı?
Ve
Gücün mü zayıfladı o zaman?
yok. Biraz su tutarım da. Çoğunu da.
Yok, su tutmayalım bence. Çünkü su tutarsak hiç yapışmayabilebilir. Yapışmayabilebilir. <laughs> Oldu.
Yapıştı gel.
Gördüm. Sen gördün mü? Whoops. <laughs>
Bak şimdi düş. Düşecek ama beni geçemez.
Hmm. What? Evet. Sen ondan önce geldin. O senden sonra düştü. <laughs>
<laughs>
Whoops.
Ay.
Oraya yapışmaz.
He? Niye yapışmıyor?
Bence biraz dinlen, sen de yoruldun.
Ah, yapıştı düştü.
Evet. Biraz dinlensen nasıl olur?
İşte
Kanalımıza abone olmayı,
Olmaz mı?
çok benim daha çok gücüm var.
videolarımızı beğenmeyi Öyle mi?
Unutmayın. Sizi çok seviyoruz.